Omş komi Kadir Bey.
Amşkomi, anlamı neydi? Onlara da söyle.
Yedin beni.
Yedin beni.
<laughs>
Evet. Şamim Hanım buyurun puanınızı çevirin bakalım kaç puan verdiniz hamaratlığına Songül Hanım'ın.
Songül Hanım'a puanım 3.
Peki Evrim Hanım buyurun siz çevirin.
Benim puanım 2.
2 puan geldi.
Evet.
Songül abla.
Onu kabul etmiyorum Evrim Hanım.
Yani şimdi şöyle, etinizi beğendim. Bir de emeğinize verdim. Onun dışında, pardon, böreği beğendim.
Böreği de beğendiniz.
Bir de emeğinize verdim.
Pilavı beğendim.
Yok,
Eti beğen.
Pilavı da beğendiniz.
pilavı beğenmedim.
Pilavı da beğendim.
Yok, tuzsuz dedim pilava. Biraz bir tık fazla pişmiş dedim.
Etim iyi pişti dedin. Etin iyi pişmiş dedin.
Yani 2 verdim.
Az önce eti de beğendim dediniz ya.
Yani etin içinde de kürdan vardı. Sebzesi azdı.
Ya şimdi şöyle bir şey.
Peçetenin kenarında kıl vardı.
Ya şimdi kıl tabii ki olacak. Bir sürü insan var burada.
Bir sürü insan bana da geldi.
Lütfen.
Size iki kişi bana değil yani. Hepsi aynı şekilde benim evimdeydi.
Abi belki de senin de masanda vardı. Belki biz gözden kaçırdık.
Ama dikkat etmeniz lazım.
Yani sen dediğin ki benim günüm geçti.
Yok, öyle demiyorum. Ben hakkaniyetli konuşuyorum.
Yok yok öyle. Senin daha içeri girdip de ha, bunu ikiyi de vereceğini biliyordum seni.
Konuştuklarıma da göre notumu verdim.
İkiyi de vereceğini biliyordum.
Yo, yemeklerinizi, tatlınızı falan beğenseydim verirdim notunuzu.
Konuşmandan konuş yok yok. Beğensen de vermeyecektin.
Ama genelde beğendiniz.
Adım gibi eminim ki vermeyeceksin.
Yo, beğenmedim. Pilavı beğenmedim.
Beğendiniz.
Tuzsuz dedim. Salataya tuzsuz dedim. Tatlıyı çok pişmiş, yumuşak.
Salataya bana katılmadınız. Hayriye Hanım'a katılmıyorum dedim. Salata gayet güzel dediniz.
Hayır, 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 öyle bir şey demedim.
Kim dedi bunu ya?
Ben söylemedim.
Ben mi? Emre mi dedi?
Hayriye Hanım'a öyle bir şey
Ben söyledim, ben söyledim.
Ha.
söylemedim. Ben sadece salata tuzsuz dedim.
Peki şimdi bir emeğe bir de çorba nerede?
Çorbayı da beğenmedim.
Çorbayı da beğenmediniz.
Beğendim dediniz.
Çorbanın neyini beğenmediniz?
Beğendim demedim. Hayır.
Lezzetini beğendiniz ama tadını tuzunu.
Evet, tadını tuzunu kıvamını
Hayır, nanesi
Rengi böyle
güzel dediniz.
az olmuş dedim.
olmaz dediniz.
Rengi dedim biraz koyu olmuş. Ama eriştesi ve mercimeği ayarında pişmiş dedim.
Ama iyi dediniz.
Bu gidişle Evrim Hanım da haftanın sonuna kadar böyle gideceğiz galiba.
Peki rengi için, çok pardon, rengi için Songül Hanım'ın yorumu sizi tatmin etmedi mi? Dedi ya yöresel mercimek ve biz bunu süzmeden yapıyoruz. Yani kara su...
Ama süzmesi lazımdı. Evde içilen bir çorba değil, sunum yapılan bir çorba şu anda.
Tam da şimdi program için yemeğin oluşunu
Süzmesi gerekiyordu.
Ya
değiştirecek hali yok. Yani normalde yöresel olarak süzmeden yaptıkları için masanın geneli olarak süzmeden yaptıklarını kabul ettik. Çünkü yöresel bir yemek.
Şimdi ben evde kendime yaptığımla ya da size sunduğum aynı değil.
ama ben şimdi Evrim Hanım pardon.
Nasıl yani? Şimdi mesela sebze çorbasını siz dün bize yaptığınız gibi yapmıyor musunuz evde?
Yani bir tık daha özen gösterdim diyelim.
Ne gibi özen mesela?
Mesela mercimek
Hayır, dünkü sebze çorbasına mesela nasıl bir özen gösterdiniz?
normalde ben sebzeleri gelişi güzel doğruyorum.
E tamam, o olabilir, o doğal. Yani evde kimse tek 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 şekline bakmıyor.
Yani sonuç olarak özen gösterdim.
Ha, terbiyesini aynı yapmadınız mı mesela?
Yo, aynı yap.
E yani şimdi burada da mesela normal günde de süzmediği için süzmemiş.
Ben çorbayı beğenmedim.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Sonuçta ben ne dedim ta menümü yazarken, menüme başlarken, yemeğe başlarken.
Hı hı.
Bu bizim yörenin bir çorbası.
Ama Songül Hanım, yöresel çorbayı herkes beğenmeyebilir.
Şimdi bak arkadaşım, Malatya'da beni seyreden demeyecek mi?
İçine biber
Sen nasıl bunu biliyorsun da bunu süzüyorsun da böyle yapıyorsun?
ama içine biber girmez. Benim yaptığım içi mercimeği süzülmesi lazım. Salçasının bol olması lazım, yağının iyi kavrulması lazım, soğanın bol olması lazım. Ben ona göre puanımı değerlendireceğim.
Aynısını yaptım arkadaşım. Niye? Bol değil miydi soğanı?
Ama yoktu, yoktu, hayır.
Biberi yok muydu?
Biber koyulmuyor ki zaten.
Biber koyuluyor bizde.
Yani ben şurada mesela normalde biber konulmuyor diyorsunuz ya.
Yani biber erişte çorbasına koyulmuyor.
O normalde şimdi yöresel bir çorba.
Hı hı.
Yani mesela siz şimdi mesela siz o mercimeğin tam ama bak o mercimekten hiç haberiniz yok.
Tamam, benim eşim de Malatyalı.
Onun için size de sordum.
Malatyalısın ama mercimeği bilmiyorsun.
Malatyalısınız ama mesela o mercimeği hiç görmemişsiniz. Yani Malatya'da herkes aynı yemeği yapmıyordur belki.
Şimdi şöyle bir şey, mercimek farklı olabilir. Fakat farklı, rengi koyu.
Tam çorbada farklı olamaz mı? Hayır, dün dediniz ya Malatya'nın birçok köyü var.
Evet.
Herkes çok farklı yapıyor. Yani Songül Hanımlar da bu şekilde yapıyor olamaz mı?
Evet.
Onun için sordum. Şimdi biber olmaması gerekiyor diyorsunuz.
Evet.
Ama dediniz ki siz koyuyorsunuzdur ama olmaması gerekiyor.
Evet, olmaması gerekiyor.
Ama onların çorbası çünkü yöresel bir çorba işte.
Yani ben beğenmedim.
Dün sen mesela böyle dedin ki Malatya
Hayır, beğenmediğinizde bir şey demiyorum.
Hı hı.
yöresini.
Sadece yaptığınız yoruma cevaben karşılık veriyorum. Yani yaptığınız yorum mantıklı değil.
Anladım.
Şimdi hem diyorsunuz ki siz öyle yapıyorsunuz ama normalde konulmuyor. Normali konuşmuyoruz zaten. Songül Hanım'ın yapma şeklini tartışıyoruz. Yani Songül Hanımlar o mercimeği süzmeden yapıyorlarmış. Çünkü Hayriye Hanım da dedi ki siz böyle yaptığınız için de ona bir şey diyemeyeceğim. Yani mesela süzme mercimek çorbası olsaydı hepimizin bildiği bir çorba. Ama bu onların yöresel çorbası.
Ya şimdi dün sen patatesi böyle gittin Malatya yöresine ait dedin.
Öyle yapıyorsa bilemiyorum.
Bir.
Hayır, ben Malatya yöresine ait demedim. Malatya'da böyle yapıyorlar dedim.
Dün senin yufkan ben hazır diyecektim ona ama demedim.
Hı hı. Neye hazır? Neye hazır diyecektiniz?
Yufkayı açtım dediniz. Çünkü unluydu yufkan ya, birbirine bile yapışmamıştı. Yine ben sen bak şimdi şöyle bir
Songül Hanım, benim günüm
Ya
şey söyle.
geçti.
Ha,
şöyle ben de katılıyorum.
Şimdi benim pişmediğini ben zaten kabul ediyorum.
Pişmemişti. Özen gösteriyorum dediniz ya.
Son anda attım.
Pişmemişti.
Hayır, şimdi ben
Evrim Hanım zaten
Bir de
pişmediğini zaten kabul ettim.
sende o rahatlık var.
yani şöyle söylemek istiyorum.
Günüm geçti rahatlığı var.
Hani biz yemekten anlamıyormuşuz ya.
Ama bir de adaletli olun.
Siz bu harika yemek bilginizle 2 vermeniz biraz olmadı.
Ya bu benim görüşüm.
Bence de haksızlık
Adaletli olman lazım.
Haksızlık. Yani siz puanları
yaptınız siz şu an.
Bu benim görüşüm.
aldınız.
Dediniz ki ben bunu garantiliyim. O kadar.
Yok, kimsenin öyle bir garantisi yok. Bundan emin olabilirsiniz.
Yani öyle bir yok.
Yani öyle düşünüyorum.
Çorbada mesela
Yok, kimsenin öyle bir garantisi yok.
Çünkü yemekler aynıydı.
özendim, ince ince doğradım dediniz. O zaman aynı özentiyi börekte de yapabilirdiniz.
Evet.
Böreği zaten ben geç fırına attığımı size söyledim.
Evet. Ay. Ya evet, pişmemiş ya.
Yağsız olduğunu zaten söyledim. Bunları ben zaten kabul ettim.
Peki ikide kararlı mısınız Evrim Hanım?
Kararlıyım, kararlı.
Şu et olayında tekrar sormak istiyorum. Dün dediniz ya et pişirmek riskli bir iştir.
Evet.
Ve bugün o et pişmiş miydi?
Evet. Et pişmişti. Ama etin içinden kürdan çıkmaz. Ben restoranda kürdanla et yemem. Eti çıkartıp kenara koyar garson veya o esnada koyar. O şekilde yerim.
Kürdan sebebiyle ana yemeğin komple yok sayılıyor.
De yok sayıyor.
Onun için ne diyorsun?
Ya adaletsizlik diyorum. Vicdanlarına bırakıyorum.
Yani bunun vicdanla alakası yok aslında.
Başka bir şey demiyorum.
Peki.
Var.
Emre Bey sizden devam edelim. Yalnız dün hatırlarsanız bir konuşma yapmıştım. Yani Emre Bey'in ikisini değiştirirken Evrim Hanım'a demiştim ki inşallah ertesi gün sizi de uyarmak zorunda kalmam demiştim.
Evet. Evet ve aynı şeyi yaşıyoruz şu an.
Ama maalesef ki aynı şeyi yaşadık. Ben de Evrim Hanım'dan böyle bir puan asla beklemiyordum açıkçası. Emre Bey buyurun siz çevirin bakalım puanınızı.
Songül'e puanım 4.
4 puan geldi. Siz neyden puan kırdınız ya da nelere puan verdiniz?
Ben çorbanın lezzetini beğendim. Mercimeği haşlayıp süzmesini söyledim sadece ama tadı tuzu güzeldi. Yedim. Ya beğendim. Salatası da güzeldi, beğendim. Pilavını da beğendim. Biraz tuzu eksikti. Etini beğenmedim. Böreği çok güzeldi. Ve orada ayrı bir emek vardı. Tatlısı da olması gerektiği gibi değildi ama ben beğendiğim için o tekniği saymıyorum ve puanımı
Teşekkür ederim.
Peki.
Olması gerektiği gibi değil ama beğendim.
bu şekilde veriyorum. Beğendim. Onu da söyledim ama. Ben yediysem, lezzetli geldiyse
Beğenmiş olabilir.
Bilmiyorum.
onu yok sayabilirim.
Yorumunu mantıklı mı bulmadınız Evrim Hanım? Yani
Yani olması gerektiği gibi değilse nasıl beğeniyorsunuz?
Tekniği yanlıştı ama ben açıkladım zaten. O şekilde çıtır çıtır olması gerekiyor. Olmamış ama ben bu tatlıyı lezzetli buldum.
Tamam, bunu fark edip söylememiz gerekmiyor mu ama?
Yumuşak olması.
Evrim Hanım.
Ama onu söyledim zaten, bir parantez açtım.
Ama öyle seviyorum dedi.
Ama her şey teknik değil ki.
Doğrusunu
Tam tekniğin yanında bir de lezzet var.
damak tadı da var ve bir dokunuş var.
Lezzetini beğenebilir.
Benim o dokunuş hoşuma gitti.
Yani dün de sen bunu yaptın. Zaman kısıtımız var. Telaşımız var. Hani birini gözümüz görüyorsa birini görmüyor. Bunu öngörü görmen gerekiyordu.
evet, Hayriye Hanım'dan son puan geliyor. Bakalım kaç puan verdi Hayriye Hanım? Evet, 3 puan geldi Hayriye Hanım'dan da.
Teşekkür ederim.
Evet Songül ablacığım eline koluna sağlık. Haftanın ikinci gününde yarıştın.
Teşekkür ederim.
Toplamda 12 puandasın şu anda. Eline koluna sağlık.
Sağ olun.
Yarın kimin günündeyiz? Kimin evindeyiz?
Benim.
Emre Bey'in evindeyiz. Kendisi aşçı biliyorsunuz. Niye güldün o kadar sana?
Aşçı olduğu için çok beklenti biraz yüksek.
Evet, beklenti yükseltmişti.
Evet, yarın Emre Bey'den beklenti yüksek.
Göreceğiz.
2 saatimiz var. Bakalım neleri başaracak.
Ay, kıyamam ben.
Evi ne kadar temiz, o da benim için önemli tabii ki. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Şimdi Songül ablaya puan vermek üzere gidiyorum. Yarın Emre Bey'in evinde görüşürüz hanımlar. Haydi bakalım.
Teşekkür ederim.
Görüşmek
Görüşmek Evet, Songül Hanım'ın eline koluna sağlık. Temizlik konusunda buzdolabının arkası yetersizdi. Mutfak çekmecesinin arkası kalmıştı. Ama genel olarak derli toplu düzenli bir ev vardı. Eline koluna sağlık diyorum. Yemek konusunda mutfakta çok heyecanlıydı. Yani biraz böyle Songül Hanım'a heyecan vermesek yapamayacak gibime geliyordu. Ama her şeyi başarmış, eline koluna sağlık. Böreği çok güzel olmuştu. Bugün o etten kürdan çıkmasaydı acaba Evrim Hanım ana yemeği elemek için nasıl bir bahane bulurdu bilmiyorum. İnşallah bu tavrı hafta boyunca devam etmez. Diğer yemeklere gelince de eksikleri tabii ki de vardı. Eline koluna sağlık diyorum Songül ablaya. Şimdi puanımı veriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.